Bugün de cumartesi pazarına geldim. Yenişehir'de kuruluyor. Hele bakak iki yüz liraya ne alacağım? Bakak.
Seç al yirmi beş lira, avuçtur yirmi beş lira. Seç al yirmi beş lira, avuçtur yirmi beş lira.
Çok merak ederim ne alacağım. Vallahi. Ama herhalde iftara doğru ya biraz uygun fiyatlar. yirmi lira taze soğan. on lira dereotu. İyi iyi. İyi. Allah'ını seversen bunun bağını. Bağı kaç?
Bağı da ucuz on lira. Altı tane al elli lira. Sana kampanya yedi tane al elli lira.
Ama bu ne ki? E bizim evdeki pisike yetmez o.
yedi tane zaten tam da yedi tane var.
Yok oğlum yok.
Abla deme senin pisliğin çok aç gözü. <laughs>
Yetmez ondan. Ama yine de uygun. Azıcık bağları biraz büyük olsa.
Bunlar yok ki. Bunu Medet sorundan adam gönderdi. Gelmiyor da Erzurum'a şimdi.
Nasip.
Bayrama ne?
Ama bu ne hayvan mı?
Ay be abla. Verin poşet ha.
Kaç lira?
yirmi. Baba film mi çeksin ne çeksin? He?
Sizi çekir atırıq işte de şeye, televizyona. Ama bunu nasıl?
Yenge o Ramazan şeyinden sonra ünlü oldu ha.
Görmürsen nasıl niye?
He, kadayıf dolması yemeğe giden oldu. He.
İki tane alayım mı? Üç tane alsam ayıp olur mu?
Al al. Yo yo yenge ne kadar istersen o kadar al.
Yani evde kimse yemir de hı, kocacığımı alayım.
Senin adam şimdi krizi geçirmiş değil mi şimdi durumu?
İyi iyi. Benim kocam elit insan. Al.
Ya yenge bir bak. Allah Allah poşeti sen. Al bak. Ha yenge. on lira verdin yeter.
Al bu tamam.
Yakup elli var mı üstünde? Haberli mi? Ne? Var burada da var. Yenge kesen bereket.
Thank you canım.
Hadi gel hayırlı iftarlar.
Türkçesine teşekkür ederim. Ayva aldım. Ayva. <laughs> Üç tane alabildim. yirmi lira. Kaç lira? yirmi lira dedi kilosuna, ben de üç tane aldım. on lira verdim. İyi mi? Kârlı iş.
Ne?
Kartol da alayım mı? Aa, bu kartol iyi. Yakışıklı kartol kaç lira?
Abla üç kilo vereyim elli lira.
İyiymiş, kilo elli lira.
Şu an alınıyor muyuz?
He? üç kilo alayım ama çürük mürük çerik koymuyoruz.
Abla kullanayım, kamera var bak. Etme öyle şey.
Bak kameraların önünde de yapma.
Bu da bizi koskocaman Erzurum gastesi izliyor.
Neyse. He mi?
Tabii.
Nasıl işin gücün nasıl? Nasılsın peki?
İdare ediyor ya.
He.
Bizi bitirdiler abla.
Vallahi hepimizi bitirdiler. Şimdi sana elli kayma vereyim.
Bereket versin.
Bereketli olsun. İyi, epey param var.
E zengin sen ya.
Yani gönlümüz zengin olsun. <laughs> Hayırlı iftarlar.
Sağ ol ablam, Allah'a emanet.
İyi, patates oldu elli lira. İyi, marketten o gün aldım seksen lira. Pazar uygun valla. Ah, valla. Kartolu ucuz aldık.
Baba. Bana bak. Hele onu bir ye bana bak nasıldı?
Sebze ne alayım ki? Acep. Ama hiç pazarda gezmeyi sevmiyorum açıkça söyleyeyim. Avokado ne? Ama bu neydi? Ananas değil. Fakir ne bilsin ananası. <laughs> Bak avokado daha mı pahalıydı? <laughs> Bu ananas. Bundan fotoğraf çekili. Alamıyorsamsa. Kaç lira?
yüz lira.
yüz liraymış.
Abla sen şimdi fenomen oldun ha, şimdi şey yapacaksın, çekim yapacaksın.
Yani bak sizi çekir şey atıyor. Daha ne diyorsunuz? Ha.
Domates elli lira.
Memnun oldum. Bu neydi?
Ananas.
Ananas.
Ananas, memnun oldum.
Avaranas.
Bak, fakir ne bilsin ananas.
Kameramana da gel, sana da.
He. Yapın size de helal olsun.
Eyvallah abla, hayırlı iftarlar.
Sana de.
Bedo'yu da çeksen abi. Ben çekme kardeş.
Niye, ne var ki?
On üç.
En gurur duyulacak meslek bu.
Aynen doğru abla.
Vallahi.
Bir tane de şu arkadaş
Herkes okuyup adam olsa, okuyanlar da adam olmuyor da.
Adam olmuyor olmuyor.
Olmuyorlar. Vallahi en şerefli meslekler bunlar. Yemin ederim. Alnın teriyle.
Abi abla ya en güzel meslek bu.
Tabii ki.
Donuk.
He?
Abla çekti mi bunun ismi ya Donuk.
Donuk. Tam.
Derecede bile üşüyen adam. Ya biz geldik şeyin yerini açacağız.
Eyvah, bizim Metin beni öldürecek. Bu son demlerim herhalde. Ya bayramı görürüm ya görmem. Vay baba. Bir de bir şaka verelim.
Hocam. Değmesin sen.
Ya ya. Hem de şey Erzurum'da o nerede o Müslüman?
Aha kadayıfçı ablam gelmiş.
Bak sizin dertlerinizi geldim çekeyim. Kim idi o? Sen miydin?
He.
Kim dedi Müslümanlar ne çekir?
Ben dedim ben.
Ya?
Gelip çek içi gö Müslümanlar neler çekir görün.
He. Bak işte çekirik ki millet de görsün. Alnın teriyle nasıl kazanılır.
Kim görecek?
Çek çek kameracı sağdan çeksene. <laughs>
Çek çek. Ha, vallahi vallahi ben bu ablayı hatırladım ha şimdi.
Ha gördün.
Bunlar neler çekir ha gör vallahi.
Hele söyle ne çekirsen? Karından mı çekirsen, kaynanandan mı?
Yok çok şükür karımdan çok sevirem, kaynanamı da çok sevirem.
Vallahi yalan.
Vallahi.
Ben hiç sevmiyorum <laughs> mesela.
Kaynanasından.
Korkuyor.
Yok yok.
Yengemden gördüm ayakları titriyor.
Ola yenge bunu kapıya atar çok.
Kayıt da.
He.
Yenge görmesin.
He?
Yenge görmesin.
Vallahi kayıtım.
Yok canım, yengeyi çok sevdiğini söylüyor zaten.
Vallahi yenge, yengeyi çok severim. Severek aldım vallahi.
Yani yengeyi sevebilir.
Onun için kapı bacaları kırdı.
Ablam akşam akşam adamı Ramazan günü eve sokmayacak.
Ma, ma ne?
Yok yok çok şükür ha.
<laughs> Şey,
Bak bak vallahi şah. Şimdi gel bak bu teze evli. Gel gel.
bilirim.
Şimdi tamam abi gel ha bilirim ha gel şimdi.
He,
Bana şimdi cicim ayları.
Şimdi bu teze evli bak.
bu çok dertli.
Çok Bu bu bu.
Çok tehlikeli. Devletimizin gizli ajanlarından.
Ben mi?
<laughs>
Bu çekim ben.
Ali abi. Onun şimdi cici ayları, cicim ayları.
Tamam mı? Şimdi bu bekarken
Konuş Muhammed, sen de kaynanan sevir misin?
Çok seviyorum.
Tanımıram bak seni ama yeni evli olduğumu bilirim.
Evet, çok seviyorum. Ben de evet.
vallahi kaynanası ile sevir, ele mi sevir?
He.
Bal götürür, yağ götürür, peynir götürür.
Kaynanası aklına kaldı. <laughs>
Ondan sonra pekmez götürür, zavallı Hasan Emin pazarda sürünür orada.
İyi sen sen kaynanan sevirsen he?
Kaynanasına. Vallahi ben de seviyorum. Allah razı olsun kaynanam.
Yalan, kaynana sevilmez.
Vallahi kaynanamı seviyorum.
Bu sevmiyor ama bu.
Bu o sevmiyor suratından ben.
Eşimi seviyorum ama öbürlerini sevmiyorum.
Aferin.
Ya vallahi başkalarını
Ha?
Yengenin korkusundan değil şu an.
sevmiyorum ben.
Neyse.
Vallahi yok hiç yengemden de korkayım ya lan sen.
Yok yok tamam tamam.
Yok yok
Bırak korkayım da korkmayayım.
Yok yok tam müşteriden bak, müşteri
korkmuyorsun, korkma.
Tamam mı söyle.
gidiyor ya, müşteri gidiyor.
Şimdi sonunda oğlanı karıdan dönecek.
Abi Erzurumları seviyor. Abi Erzurumları seviyor. Bunun akşam evi de var. Vallahi. Akşam evi de var.
Aynen, şimdi biz konuştururuz, sen eve git görürsen.
Ya fazla konuşturma akşam bak yengem bak.
Aynen aynen. Daha ne alak diye alak gidak, iftar oldu.
Bardak alın, bardak, bardak ha. Ha, bardağa bak.
Yok hiç.
İştah açıcı bardak ha.
Çok çok zaten az iştahımız var. Peynir de varmış.
Teze yeni açtım bak.
E ver iki tane ver o zaman.
Ay, daha ne kaldı? Başka bir şey yok mu?
Buyur baba.
Ben herhalde böyle giderse iki yüz lirayı da harcamayacağım. yüz lirayla eve giderim. Biraz domates alayım ha, on beş lira. Ama nasıl? Yok eznek. Uy, bitti. Pazar da bitti zaten.
Apo Davut da tam ha. Eskiden değil de şimdi Davut tam.
He. O da bizim enişteydi. Çekimde mi? Burayı kes. <laughs> Yoksa merkez dağılsın o içeri çürügü mü toplayak götürek? Neydi? İyi akşamlar. <laughs>
Ona yemek lazım. Hayırlı iftarlar alacağım.
Sen nerede canım? Aa bak bu nerede sen? Abi yakışıklıyı da çek. Bak maşallah nasıl yakışıklı. Allah'ım hayırlı yazılar yazsın. Bu da ayrı bir yakışıklı.
Peki sen mi dedin yok sen
Sen de sağ ol.
Yengemden korkmuyorsun sen kork.
Altay kanat'taki üç kasa Reşat var ya, onun kilosunu
Raşat ne?
Ayıkla.
Ha, Raşat yani.
Abi gel şağlam ver hatta seni. Geç şağlam durması yaptı.
Alim.
Vallahi sen nasıl Erzurumlusun?
De oğlum oğlum bizim herif de seviyor.
Vallahi gel al ya.
Ha, ha öyle küçüklerinden alayım he.
Ara poşet ver. Ha. Dolmalık aldı.
Hatta yuvarlak yapıyoruz ya.
Tamam evet yuvarlak abla. Haberlerden bak.
Hadi hadi la.
Ha Murat. Ha.
He. Nasıl geçir gününüz?
Çok şükür vallahi sen izlerik ama.
He, izleyin.
Vallahi sen fenomen olmuşsun.
He, olmuşum da bir işe yaramaz.
Para kazanmışsın.
He?
Para kazanmışsın.
Yok.
Para kazan da geç sağlam satar seni.
Ulan zaten zengin olsam hepinizin elinden tutacağım. Size hep vereceğim.
İnşallah inşallah. Parti koy o, o şey oy vereceğim sana.
Yeter. Çok. Al bunu.
Yok abi büyük öldü.
Bunu al. Tamam.
Parti kur sana oy vereceğim söz. Heh. Allar da.
Yok yeter.
Bunlar güzel bak.
Bizde, şimdi bizde çok yemirler ya. Ondan diyorum.
Olsun olsun. Sen götür.
Kilosu kaç liraydı?
on beş lira sana, yirmi lira.
Ah.
O da sen ha.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
yirmi iki yirmi lira. Bereket versin.
Kesene ver.
Bereketli olsun. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Hadi bizden tarafta selam söyle abla. İzleyenlere.
Aleykümselam.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.
Size de.
Hayırlı iftarlar.
<laughs> İyi iftarlar. Bilmirəm ki ne zaman yayınlanır.
Akşam yayında.
Haftaya. Şey gazete var ya onu da.
Erzurum gazetesi.
Gazete he. He.
Abla ben
Onlarla meşhur olduk, onlarla yürürüz. Beraber yürürüz.
Abla donuk adam çeker misin?
O çok donuk, yüzsüz.
Şey, Erzurum gazetesine mi çıkacak abi bu?
Haftaya çıkar izlersiniz. Çek hamı kardeşlerimi. Alem bir delikanlı görsün. <laughs>
Meslekçiyiz abla.
Şey yapsana. Sepetleri al.
Haftaya bizim herif beni öldürür belki de.
Niye?
Dersen gittim pazarlarda konuştum.
Ne olacak bize senin kardeşin kalmış.
Tabii hepiniz kardeşimsiniz. Sizin yaşınızda benim çocuğum var.
Metan değil mi çocuğu?
He.
Ha Metan benim arkadaş.
Ya. Ondan büyük de kızım da var da. Aman daha ne diyeceğim? Erzurum Koç hepsi benim kardeşim, çoluğum, çocuğum. Artık öyle der geçiştir. Yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı bay bayramlar. Bak emekçileri çek. Ya. Hepsi emekçi.
Allah yardım etsin.
Tamam. Hallederiz abi. Oğlum
Vallahi iyi yani uygun da pazarmış ha. Ben kaç yıldır hiç pazara gelmirdim.
Alo. Alo. He. Ha abi. Bana limon lazım mı abla? On tane yirmi lira gel abla. Abla.
Ne? Kaç lira? Ne?
Gel ben.
Aa limonlar da küçük.
Bu limonun özelliği susuz limon abla.
Hele bakayım. Aa, ne bir lokma.
Gel bak benim abla. Sekiz yaptım sana on iki tane verip yirmi lira. Bitti diye ablam.
Onlar da çok küçük.
Abla bu limon var ya süper limon benim ablam.
Hele hepsini ver hadi.
Hepsi sana elli lira.
Yok yirmi lira.
Yok hepsi de ablam vallahi.
Yok yok elli lira olmaz.
Ablam kilosu yirmi beş yapmış hepsi yirmi lira olmaz da ablam.
He bayım. Yok hepsi. Dur elli.
Ver abla zaten gel kamera çekin abla.
Ver abla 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 ver onları.
Sen nerelisin sen?
Abla af yolu ya.
Ondan cimri sen.
Ee.
Al al.
Ver elli lira abla.
Erzurumlu olaydın mert olurdun.
Erzurumlar Mersin abi elli abla.
Kaç lira? Yine elli değil.
Vallahi ablam elli maliyetine verdim.
Al al. Afyon ne?
Ay vallahi benim ablam.
Yüreğim bile abla izledim. Kim ablamı?
on lira versene birader.
Niye? Öbür sefer de aldım vermedi.
Verdim ya. Mal pamuktan oluyor. Bereket versin. Al abla bereket versin kardeşim.
Ver bozum on liramı alayım.
Tamam. Al. Teşekkür ettim ablam. Hayırlı iftarlar kardeşim.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar.
Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol benim ablam. Ablam bir haftaya yine bekleriz. Tamam kardeş.
Biraz zor gelirim.
<laughs> Ablam haftaya gel büyük limon satayım kardeşime.
Ölmezsem gelirim.
Yok yok ölmezse Allah'ın izniyle.
İyi oldu he mi? Ama bu limonlar küçük ama.
Hayırlı iftarlar yenge.
İyi iftarlar. Bir daha şaftım kaydı. He valla. Yani az yürüdüm. Baktım yok.
Ya biz neydi?
Vallahi ya siz neydiniz? Allah yardım.
Neyse iftarını açarsan bir şey iki tane kadayıf dolması yiyip kendin gel.
He kendime gelirim limonlu çayından. Bitti pazarın sonuna mı ne geldik?
Abla maşallah her yerdesin ya.
E, neydi Erzurum küçük de.
Öyle değil abla.
Bir bura kalmıştı dedim gidip orayı da fethedeyim. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar abla.
Çek o dedemi de çek.
Kardeş sen bekliyorum kardeş.
Ya benim neyimi bekliyorsun? Ben yola gideceğim git be.
Ah.
İftara az kaldı. Gidin Metin Dadaş beni bekler. O an şeylerimi de aldım, alışverişimi yaptım. Daha ne diyor? Gördü. iki yüz lira verdi pazar parası. Patates aldım, şalgam aldım, ayva aldım, limon aldım. Tamam. elli, altmış, yetmiş liram arttı. Başka bir programda inşallah görüşürüz. Tamam. Hadi herkes kendine iyi baksın. Ama nasıl araba?
Mücadele merhamet.